Ama ben bu kadarını gerçekten beklemiyordum. Çünkü
Evet, e, merhabalar. Ben Risalet Turizm Görevlisi Aynur Yazıcı. E, bu yıl e, sekiz Ekim grubumuzla birlikte Umre yapıyoruz Allah'ın izniyle. E, Mekke Otelimizdeyiz. E, Hacı Hanımlarla birlikte oturuyoruz. E, bana sormak istedikleriniz varsa buradan cevaplayalım. E, yardımcı olmaya çalışalım.
İnşallah.
Buyurun, Betül hocamızla birlikte başlayalım inşallah.
Allah'ın izniyle inşallah.
Buyurun. Evet Betül Hocam.
Hocam, e, biz sizi neden tercih etmeliyiz? Yani Risalet Turizm'i Umre'ye gelirken veya hacca gelirken niyetlendiğimizde bize sunacağınız artılar, diğer şirketlere göre artılar veya sizi manen de nasıl tercih etmemiz gerekiyor?
Evet. Evet. Evet hocam. Ee, şöyle, biz bu işe başlarken e, evvela Semih Bey ile birlikte oturduk. Ee, önce bir niyetimizi alalım dedik. Yani bizim bu işi yaparken niyetimiz ne olmalı? E, şöyle, öncelikle Allah'ın rızasını kazanmak durumundayız. Bu kaçınılmaz. İlk niyetimiz bu olmalı. E, ticari bir firmayız. Tabii ki müşterilerimizi, yolcularımızı, umrecilerimizi memnun etmek durumundayız. Bunun için de e, karımızı çok düşünmüyoruz. E, Allah'ın rızasını kazanmak, e, yolcularımızın dualarını almak, bunlar görünmeyen bereketlerdir. E, bu sebeple e, güzel hizmet sunmaya çalışıyoruz. Uçaklar noktasında, otel noktasında, yemeği güzel olan oteller seçmeye çalışıyoruz. Tabii ki umrecilerimiz e, önemsemeyebilir. Biz Allah'ın misafirleriyiz. E, çok iyi bir otel olmasa da olur, güzel yemek olmasa da olur diyebilir ama biz bu hizmeti e, hacılarımıza vermek durumundayız. Bunun için de çalışmalar yapıyoruz Semih Bey'le. Yüce Rabbim de inşallah yanımızda. <laughs> Biz güzel niyetlerde olduğumuz müddetçe Allah da yardım ediyor diye düşünüyoruz. İnşallah da böyle devam etmek, daha daha ilave ederek devam etmek Rabbim nasip etsin.
Amin, amin, amin.
İnşallah.
Allah razı olsun inşallah.
ben de bir şeyler söylemek istiyorum özellikle. Çünkü bu benim e, üçüncü ümrem. Başka şirketlerle de gittim. E, bizim grubumuz yirmi altı kişilik hazır bir gruptu Risalet Turizm'e katılırken. E, gerçekten soru işareti olanlar vardı. Biz geri planda önceden gittiğimiz arkadaşlar olduğu için hani çok soru işaretine takılmadık. Ama ben bu kadarını gerçekten beklemiyordum. Çünkü gittiğimiz şirketlerle de bizimle bu kadar ilgilenen bir şirket görmedim. Yani tabii ki hepimizin kafasında belirli soru işaretleri vardı. Açık ve net olarak söylüyorum. İlk defa gelenler için söylüyorum. Ee, kesinlikle çok samimi bir şekilde ilgileniyorlar. Allah razı olsun. Yani kafanızda bir soru işareti kalmıyor. İstediğinizin ne olduğunu bildikten sonra işte oteller çok güzelmiş ya da değilmiş gibi şeylere takılmak değil. Ee, bence şirketteki çalışanların sizin yanınızda olduğunu hissetmek çok güzel bir duygu.
Kesinlikle e, tavsiye ediyorum. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Hatta gidip gelmelerimiz çok kolay zaten.
Evet.
E, hemen servislere biniyoruz. Hemen Kabe'deyiz. E, otellerle ilgili de bir sıkıntı hiç görmedik. Odalarımız gayet güzel, ferah.
Elhamdülillah.
Sağ olsun Aynur Hocam, Semih Bey, artı Mehmet Hocamız hepsi mükemmel derecede ilgileniyorlar. Kafanızdaki soru işaretleriniz olursa da zaten telefonla ya da yüz yüze gördüğünüzde hepsini de açık yüreklilikle söylüyorlar. Bununla ilgili hiçbir sıkıntınız olmasın.
Evet.
Hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Evet.
Haklarını helal etsinler. İnşallah buradan da Medine'ye gideceğiz ve ümremizi tamamlayacağız.
İnşallah.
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 İnşallah. Yani bizim de ilk gelişimiz, çok bir büyük heyecanla geldik ve tabii korkuyla da geldik.
Evet.
<laughs> Acaba neyle karşılaşacağız, nasıl ederiz? Yaşımız olduğu için de biraz konforumuzu da istedik.
Evet.
Ama hepsini tam bulduk. Dediği gibi sizleri hep yanımızdaydınız. Her zaman bizimle ilgilendiniz.
Evet.
Kaldığımız mekan da çok güzeldi. Hepsi çok güzel. Teşekkür ederiz. Gelmek isteyenler hiç düşünmeden gelebilirler. Risalet Turizm'i tercih edebilirler yani.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben de aynı katılıyorum. Gerçekten çok memnunum. Hepinizden de. Çok güzel yani. Her günümüz güzel.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben Doğu kültürüyle büyümüş, o aile, o misafirperverliğinde büyümüş bir ailede büyüdüm. Ee, Allah'a şükür ben buraya geldiğimde o misafirperverliği gördüm. Ee, her konuda ilgilendiniz bizimle. Allah razı olsun. Her şeyinden memnunum. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun.
Helal olsun, ne demek. Ee, az önce de hocama da bahsettiğim gibi bizim niyetimiz e, Allah'ın misafirlerine hizmet etmek. Bu bizim için şeref. Ee, burada Hadimül Haremeyn derler, iki mescidin hizmetçileri. Yüce Rabbimiz bizi, bize o görevi vermiş. Ne mutlu bize. Biz de bu görevi en layıkıyla yerine getirmeye uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Sizin de dualarınızla inşallah daha daha güzel yerlere geleceğiz.
İnşallah.
İnşallah Allah yolunuzu açık
İnşallah.
Teşekkür ederiz hepinize.
etsin.
Rabbim yolunuzu açık
Allah razı olsun.
Hepinize.
Biz
etsin.
Yani şeydeki ilk şey, şunu söyleyeceğim ben.
teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Hani bu şirketi tercih etme noktasındaki samimiyetle söylüyorum bunu. Ben şirketin yerine gittim, ne gördüm? Yani Elanur'la Damla kızım gittiler. Onlar bu işin önderliğini yaptılar sağ olsunlar. Gidip görmedim. Ama ben Semih Bey'le ilk telefonda konuştuğumda arkadaşlarım şahittir.
Evet. Yazdım evet.
Söylediğim şey tek şey şuydu. Ee, Semih Bey'in ses tonundaki o samimiyet ve iyi niyet bizi e, yanlışa götürmez arkadaşlar dedim. Biz burada bir negatif olay yaşamayız Allah'ın izniyle.
Aynen dedim.
Çok güzel bir şekilde bu iş olacak, çok güzel bir şekilde de sonuçlanacak dedim. Bu samimiyetle yola çıktık. Bu samimiyetle de ilerledik.
Evet.
Aynı hocamın dediği gibi hizmet Ee, çok önemli. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki hizmet e, de, imanın dereceleri noktasında sayıyor, sayıyor, sayılıyor. Bütün hepsinin ulemanın ittifak ettikleri noktada altı tane maddede e, ittifak ediyorlar. Altıncı sırada, beş ya da altıncı sırada hizmet var. İmam Rabbani Hazretleri o hizmeti alıyor, ikinci sıraya getiriyor.
Kesinlikle.
İman ettikten sonra. Yani iman, kalbi iman ettikten sonra ikinci sıraya getiriyor. Sordukları zaman da niye böyle diye sorduklarını İmam Rabbani diyor ki hizmet olmadan diğerlerinin hiçbir anlamı yok. Ana babaya hizmet, evlada hizmet, etrafındakine hizmet, komşuya hizmet. Herkese hizmet. Yaradılanı severim, yaradandan ötürü diyen Yunus gibi, biz Yunus Emre gibi, biz bu hizmeti ve sevmeyi buradan yapıyoruz. Bu halde hareket ediyoruz. Allah razı olsun. Aynen hocam, sizden çok teşekkür ediyoruz.
Siz de bunu çok güzel yapıyorsunuz.
Allah razı olsun. Ebeden yetiştirdiklerinizden ve sizi yetiştirenlerden razı olsun.
Amin inşallah
Evet, bence de.
Mehmet hocamız çok güzel bir, gerçekten de çok güzel
cümlemizden.
Çok güzel.
ilgilendi. Çok güzel bir tavafta ve umrede hakikaten Allah razı olsun.
Tavaf çok çok güzel.
O yaşanmışlığın vermiş olduğu o hal ile bize aktardı onu. Sizler de öyle hakeza. Allah razı olsun ondan da. Semih hocamızdan da, Semih Bey'den de artık evladımız gibi diyoruz kendisine.
Evet ya.
Semih hocamızdan da Allah razı olsun. Onu yetiştirenlerden de ileride onun yetiştireceklerinden de Rabbim
Allah yolunuzu açık etsin.
Amin.
razı olsun.
Hadi.
Ebeden razı olsun. Rabbim kendi rızasının dairesinde yaşayacak. Bu rızanın dışına çıkmayacak. Rıza ilahide kalacak. Müminlerden olabilmeyi nasip etsin.
Amin.
Biz Risalet Turizm'i iyi ki tercih etmişiz.
Aynen.
Şimdi bugün burada bunu bir kere daha söylüyoruz. Gerçekten de iyi ki de tercih etmişiz. Ee, Allah hepinizden razı olsun. Gani gani.
Teşekkür ederiz. Amin.
Bundan sonra da devam edeceğiz inşallah.
Ki kesinlikle.
İnşallah.
Bundan sonraki e, öncüleriniz biz olacağız.
Allah nasip ederse.
Görünmez öncüleriniz biz olacağız.
Evet.
Ondan emin olun.
Allah razı olsun.
Yani biz çünkü referanslarınız biz olacağız.
Referans çok önemli.
Bunu kalbi olarak yapacağız bu referanslığımızı.
Kesinlikle inşallah.
Hiçbir şey beklemeden. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun hepinizden.
Abi sağ olun.